İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar toplam üç tane hisseye seans biter bitmez tedbir kararı geldi. Şimdi bunların bir tanesi biraz ağır, onu belirtelim. Hemen bakalım arkadaşlar, on beş Ekim iki bin yirmi beş saat on sekiz otuz beş ve on sekiz otuz altı iki tane peş peşe kap haberi geldi. <clears throat> İlk haberimiz arkadaşlar Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu var karşımızda. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Hemen haberimize bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Gündoğdu ve on Cesem payları, bakın arkadaşlar Gündoğdu ve on Cesem payları on altı Ekim iki bin yirmi beş yani yarından itibaren on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Zaten açığa satış bildiğiniz gibi sadece BIST elli hisselerini kapsıyor. Kredi işlemlerde arkadaşlar bu aşamalar biraz sıkıntılı olabilir, haberiniz olsun. Çok fazla volatil bir neyimiz var arkadaşlar, borsamız var gözüküyor. Ve hemen gelelim ikinci haberimize, yine on beş on iki bin yirmi saat on sekiz otuz altıda geldi yine kap haberimiz. Bu sefer biraz daha ağır bir tedbir haberi Özer'den arkadaşlar. Bakın Özer'den hisseleri on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinden on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihine kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması. Bakın arkadaşlar burası önemli. Emir iptalinin, emiri iptal edemiyorsunuz. Verdiğiniz zaman bitti. Emir miktar azaltımı, e, dur fazla hisse alacağım biraz düşüreyim diyemiyorsunuz. Emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, kardeşim buradan dur bakalım çok pahalı aldık herhalde ya diyemiyorsunuz arkadaşlar. Ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması, bazı bilgilerini yasaklamışlar. Uygulamalarını kapsıyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve V B D S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani açığa satış ve kredi işlem yasağı tedbiri ile brüt takas tedbiri de emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecek. Onun için arkadaşlar bu tür hisseleri, emir paket tedbiri hisselerini alırken iki defa düşünün. Yani almaya niyet ettiğiniz zaman bir daha vazgeçemiyorsunuz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.